Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemeyi inceliyoruz. Bakalım. Oyunumuza ilk önce yeni ücretsiz ev geldi. Bir de yeni premium ev geldi. Bir de bu özel serverlara değil, normal sunuculara 5 tane prop hakkı geldi. Hemen şimdi No 11'e ışınlanalım. Şuradan. En altta inelim. Bakın birinci ev şurada, bakın bu. Görüyordunuz. Şimdi bunu bir çıkartıyoruz. Sürpriz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar 3, 2, 1 ve bakıyoruz. Gördünüz. Şimdi bunu evden içeri giriyoruz. Evimizin girişi böyle. Şöyle bakıyoruz. Allah Allah. Bunun normalde şey olması gerekmiyor mu ya? İyi de Allah Allah. Arkadaşlar normalde uzanması gerekiyor. Ama nedense şu anda uzanmıyor. Neyse. Arkadaşlar burada televizyonumuz var. Burada normal ev, güzel ev, böyle tatlı evlerdeki gibi şömine yapmışlar. Güzel olmuş. Burada 6 kişilik yemek masamız var. Burada güzel bir tasarım olmuş aslında bu. Bakın burada fırın falan. Ortada şey ada gibi olmuş. O güzel olmuş. Bakın burada tuvaletimiz var. Burada garaj var. Gelin. Şimdi bahçemize girelim. Bakın gördüğünüz gibi bu masa düğün masası gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu propslarda olan masa. Hatta isterseniz de bir gösterelim. Bakın. Hangi props'taydı o? Bunda mıydı? Evet evet. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Tıpatıp aynısı. Allah. Heh. Arkadaşlar gördünüz. Tıpatıp aynısını adamlar yapıp kopyalamışlar. Burada bir mangal setimiz var. Bir yanalım ya, bir yanalım. Allah. Çıl. Allah. Yangın.
Arkadaşlar premium olanlar tabii ki buradan gelip ev havuzunu seçebilirler. Abi burada çok saçma ya. Suya giriyorum hiç sönmüyor. Arkadaşlar gördünüz, burada bir havuzumuz var. Bu arada bunu kapatalım. Arkadaşlar burada havuzumuz var. Şimdi yine içeriye geldik. Üst katımıza çıkıyoruz. Burada yatağımız var. 2 kişilik. Burada yine banyomuz. Burada çocuk odası. İlk defa puf eklemişler. Burada da sandalye gibi bir şey var. Burada şöyle bir ebeveyn banyosu var. Burada tuvaletimiz mevcut. Arkadaşlar bu ev bitti. Şimdi ikinci ev. Aa, bakın burada bir farklı bir şey tasarımı var arkadaşlar. Pencere tasarımı. Arkadaşlar bir de gizli yer göstereyim size. Arkadaşlar gizli yer normalde bilmiyorum ama bulmaya çalışacağız bu videoda da. İlk önce şöyle bir gezelim. Bu evin gizemlerine bir bakalım öyle. Şimdi tuvaletleri gezelim. Arkadaşlar. Bakıyoruz. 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 Aa, şu tuvalete de bakalım. Bak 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 bak. Tüm her yere tıklıyorum arkadaşlar şu anda. Ama olur da hiçbir yerden gizli yer açılmıyor. Buradan bakalım. Şöyle hatta yatak falan da yapalım. Yatağımız nerede? Heh. Hop. Hop. Allah. Arkadaşlar. Aha. Orada bir gizli yer gördüm sanki. Burası ne oluyor ya? Saçma. Şimdi lan. Ben buraya hiçbir şey koymadım. Neyse. Ya kalk ya. Şimdi diğer tuvaletlere de bakalım. Allah. Bu ne?
Burada bir şey yok. Buraya bakalım arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar. Gizli yer. Allah, sıkıştım. Dım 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 dım. Allah. Geldik buraya. Dın dın. Ben şuradan şüpheleniyorum. Buraya bir bakacağım. Ana. Zor olduk. Allah. Şöyle şuraları falan bak. Arkadaşlar. Ana. Lan. Arkadaşlar orası. Ana. Arkadaşlar. Tuvalete gidince. Bakın. Kalktım, hemen orası açıldı. Ana. Yatakla giriliyor mu ona bakalım arkadaşlar. Giriliyormuş. Tamam. İşte bu da gizli bir kasaydı, gördünüz. Şimdi ikinci evimize geçelim. Bakın bu premiumlu. Görüyorsunuz bakın. Hop, seçtim hemen. Bakalım. Bu evde gizli kasa var mı? Ne tuvalette acaba olabilir mi? Şimdi evimizin girişinde ilk defa bir paspas var. Ondan sonra çok güzel bir giriş. İlk defa camdan bir kapı görüyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar burada oturup sohbet etmelik ve kahve çay içmelik bir yerimiz var. Burada yine demek ki evle aynı bir salonumuz var. Burası 4 kişilik bir yemek masası. Bakın arkadaşlar. Fırını değiştirmişler. Gördünüz.
Ama yine aynı bir mutfak sayılıyor. Şimdi diğer şeyimize bakalım buraya. Bakalım. Burada yine masamız değişmiş. Burayı normal bir piknik masası yapmışlar. İyi olmuş. Burayı da masayla birleştirmişler. Bu da iyi olmuş. Şimdi burada bir havuzumuz var. Şezlonglar. Bu da havuz yine aynı. Şimdi burada bir tuvaletimiz mevcut. Şöyle bakıyorum. Gizli yer belki de olacak diye. Belki de gizli yer var arkadaşlar. Kim bilir. Ana. Ha. Tamam. Arkadaşlar. Bu ne? Mouse kontrol. Lan. Arkadaşlar burada da bir tane saklanmak için güzel bir yer buldum. Arkadaşlar buraya bakıyoruz. Belki bitkiden yine gizli yer açılır. Arkadaşlar burada bir yine ebeveyn yatağı var. Buradan tuvaletimize geçiş. Bakıyorum. Gizli yer yok. Arkadaşlar buradan bakın. Şuraya yatak koyup ana. Oha. Bu evin kasasını bulacağız. Arkadaşlar bakın burada da şey var. Şimdi bakıyorum. Belki gizli yer falan açılır. Arkadaşlar işte böyle. Burada spor aletlerimiz var. Böyle bir ev. Arkadaşlar bakın. Bir şey göstereceğim. Oradaki şeyi görüyor musunuz? Gördüyseniz like atın. Hop hop hop. Bakın. Ha. Arkadaşlar belki de buradan yine o deminki evlerden, ilk evlerden belki şey vardır, böyle çatıya dokunuyorduk ya arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Yok. Ah. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar hemen gidelim. Ha, bir de arkadaşlar Roblox'ta Classic diye bir güncelleme geldi. Onu da şimdi göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar bakın, Roblox The Classics diye bir güncelleme geldi. Bak görüyorsunuz. Bakın. Şimdi giriyorum. Haydi bakalım, girdim arkadaşlar. Bakalım iyi şeyler olacak mı? <laughs> Girdim arkadaşlar. Hop. Şunu şöyle alalım. Bu haritayı bilmeyen varsa bu Roblox'un eski haritası arkadaşlar. Bilmeyen varsa. Gördünüz. Hepsi ne zaman başladıklarını görüyorsunuz. Bu mesela 2022'de başlamış. Eşya kilitli. Kendi dans ediyor arkadaşlar, ben yapmıyorum. Arkadaşlar bir dahakine de şunu alacağız. Arkadaşlar ne olacak bilmiyorum valla. Şimdi ne yapıyoruz? Link parça neymiş? Arkadaşlar bakın. Şunu almak istiyorum. Tek istediğim şey bu arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Görevler. Gömülü hazine. Gömülü hazine bulacakmışız. Ha. Tamam arkadaşlar. Gömülü hazine bulalım. Oha.
Arkadaşlar Arsenal'e mi girelim? Tuvalet kule savunması mı? Bıçak topu mu? Tüm tozlu bir yolculuk mu? Yatak savaşları mı? Hangisi arkadaşlar, hangisi? Bence arkadaşlar bıçak topuna girelim. Yok yok arkadaşlar, Arsenal'e girelim. Arkadaşlar bu arada bu şey neydi? İsmini unuttum ama hani şey gelmişti ya Roblox'a geçenlerde de bir tane güncelleme gelmişti. Şimdi ne olacak? Özel. Maviye mi geçeceğiz?
Show them who's boss, all right?
Arkadaşlar ilk defa bir telefondan oynuyorum da bu oyunu. Arkadaşlar durun. Grafikleri yapmam lazım. Eyvah. Türk iş. Grafikleri kapat abi. Bu nasıl bir... Bismillah, bismillah, bismillah. İlk defa bunu buradan oynadığım için birazcık stresliyim arkadaşlar. Oradan gelenler mi var? Allah. Ah be arkadaşlar. Aha, öldürdü bizimkiler. Hadi. Hadi be dostum. Oha. Şimdi final level. Abi ama ah be. Final level hala. Yes be. Kazandık arkadaşlar. GG mi? Uy. Sıra. Lazer etiketi. Lazer etiketi. Skip. Tamam. Ne oldu, yenildin mi? Ağlama. <laughs> Hadi. Aha.
Show them who's boss, all right?
Ateşli parti. Arkadaşlar bu ne ya?
Yes. Arkadaşlar vurdum. Lan. Go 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 go. Bizimkiler yine öldü, önde. Ah be. Hadi bakalım devam. Bu ne biçim bir şey abi ya. Ben en iyisi böyle. Ah be. Neyse arkadaşlar gördünüz. Ben
Unbelievable. You lost a level.
Neyse arkadaşlar gördünüz. Şimdi ben bir gidip o yine klasik şeyine girip geliyorum. Arkadaşlar girdim. Roblox Presents. Bakalım. Kaç yer kazanmışız. Yok. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Durun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye. Hoppa.